Nasıl oldun?
Ne güzel değil mi? Aynı ikiz gibi olduk.
Dilara, bu elbiseyi hemen çıkar üstünden. 50 yaşında görünüyorsun.
Babaanne, Melek'le ben arada sırada alışveriş yaparız. Yani demek istediğim, ben gerçekten hoşuma giden giysileri alırım. O da erkek departmanda kendine koca arar.
Hayatım, hayatım. Hatlarını ortaya çıkaracak şeyler giymek istediğini biliyorum. Ama önce şu ütü tahtası gibi vücudunun şekillenmesini beklesek nasıl olur?
Gençlerle ne kadar iyi anlaşıyorsun.
Suzan, Ömer'in işe aldığı dadı beni endişelendiriyor.
Beni de ama bu konuda bir şey söylemek bana düşmez. Yine de söylemeden geçemeyeceğim. O kadın bu ailenin içine sızmaya çalışan, gözünü para hırsı bürümüş bir sefil. Ömer'de gözü olduğunu sana söylemiş miydim?
Hadi canım, yapma Suzan. Ömer'in onun gibi basit bir insana ilgi duyacağını hiç zannetmiyorum. Eğer birazcık babasına benzediyse... Aman Allah'ım. Dua edelim de bari çocuklara iyi baksın.
Hadi Tolga, başını iyice yukarıda tut. Yani yerde öyle bir kan izleri bıraktın ki polis görse nasıl açıklarız bilmiyorum.
Ne oldu?
Biz kazandık.
Suzan, doktor çağır.
Yok canım. Antrenörü bir şeyin olmadığını söyledi, gayet iyi. Sadece kusarsa ve yere yığılırsa diye dikkat etmeliymişiz. <laughs> Hadi fırla sen yukarı, üstünü başını temizle. Kürek yemeğin gene fırlarsa bağır bana, gelirim.
Biliyor musun? Az önce söylediklerimi lütfen unut. Eğer Ömer onu kovmasını söylersen kendimden nefret ederim.
Melek Hanım.
Efendim?
Çocuk yaralandığında sen neredeydin?
Rakip takıma yumurta atıyordum.
Oh, şu işe bak. Ne zamandan beri böyle sevişiyorsunuz?
Vallahi benimki doğal yetenek. Anneninki tecrübe herhalde.
Ömer, yakanı ilikle. Seni uşaktan ayırmakta zorlanıyorum.
Bu o kadar zor değil anne. Çünkü bu evde gerçekten çalışan benim.
<laughs> Ay bu espri süperdi Ömer Bey. <laughs> Pertev sinemadan döner dönmez hemen ona da anlatacağım. <laughs>
Anne, anne lütfen yakamı bırakır mısın? Çalışma odam ateş gibi.
Aa, öyle mi? Ben çalışma odana geldiğimi hatırlamıyorum Ömer Bey.
Anne, bazen Melek Hanım o hoş giysilerinden birini giyer ve çalışma odamın o masasının köşesindeki... Ben gitsem iyi olacak galiba.
Ne şeker bir adam değil mi? Onu bebekken poposunu ısırmamak için kendini nasıl zor tutuyorsundur kim bilir. Cırcır tatlısı henüz işe yaramamış. Kadın hala kas katı.